Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Escape oynayacağız. Şöyle şortlarımdan gireyim hemen. Size göstereyim. Şöyle bakayım. 19 abone olmuşuz arkadaşlar. Hadi 20 abone olalım. Çok iyi bak, 19 abone. Bana abone olmaya başlamışsınız. Şimdi arkadaşlar şöyle şortlarıma gireyim. Şortlarıma gireyim. Nerede? Nerede? En çok Survival Escape gelmiş. Şimdi onu oynuyoruz. Hemen girdik oyunumuza. Şöyle giriniyor. Evet, girdik. Şimdi ben de ilk defa oynuyorum, hiç bilmiyorum. Dördüncü sezon bu neymiş? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar birinci sezonu oynayalım. Birinci sezon. Şöyle. Şimdi oyuna mı gidiyoruz? Hemen oyuna gidelim. Biraz biliyorum bu oyunu. Kardeşimden öğrendim. Şimdi oyuna girdik. Bu ne? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur dur dur. Şimdi koşalım koşalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Stop. Aa, nasıl öldüm ya? Dur arkadaşlar, bir daha oynayacağım. Şimdi arkadaşlar bir de oynuyorum. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Reklam. Ölmemek lazım arkadaşlar. 456 numarayım arkadaşlar. Stop. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Koş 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 koş, koşmam gerekiyor, koşmam gerekiyor. Evet. Yeneceğim yeneceğim yeneceğim, hadi. Hadi. Evet be. Yendik arkadaşlar. Arkadaşlar yendik, para artıyor. Para arttı. Şimdi yataklarımıza girelim. Yataklarda ne var? Neyse, şimdi sıradaki oyunu oynayalım. Bakın arkadaşlar, bu benim. 456 numara. Hemen gidelim oyunumuza. Böyle. Hangi oyun? Ne geliyor? Oo, bu ne?
Oo. Şimdi şöyle kıralım. Kırıyoruz. Kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yes be, tamamladık. Tamamladık. Next diyelim. Şimdi arkadaşlar paramız artıyor. 2900'e çıktı. Şimdi yeni oyunumuza girelim. Bu benim arkadaşlar. Hemen gidelim yeni oyunumuza. İlk ben gideyim. Ne oyunu? Halat çekme oyunu. Halat çekme oyunu arkadaşlar. Hadi hadi çek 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 çek. Çekmemiz gerekiyor. Çekmemiz gerekiyor. Çek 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 çek. Çek. Çekemiyoruz. Ha, basılı tutmamız gerekiyormuş. Hayır. Hayır. Ah be, yenildik ya.
Abi takmamız tıklayın.
Arkadaşlar tıklamamız lazımmış. Ya hatırladım, şimdi hatırladım ya. Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Tıklamamız lazımmış. Tıkla tıkla tıkla. Tıklayın tıklayın tıklayın.
Orta çizgiyi çekme. Orta çizgiyi geçme.
Tıkla.
Orta çizgiyi geçme. Lan tıklama tıklama. Orta çizgiyi çek. <laughs>
Ya nasıl ya?
Ha tamam tamam. Mal abi.
Ya tam.
Tıkla tıkla tıklayıcı. Tamam. Tamam.
Ha.
Yeşil, yeşilde, yeşilde, yeşilde.
Ha.
Yeşilde
Anladım. Tamam.
Yeşilde kuracak.
Arkadaşlar yeşilde tıklayacakmışız.
Ma.
Allah'ım ya. Hiç bilmiyorum ya. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Hadi gittir gittir gittir. Gittir, ikimiz öleceğiz hadi ya. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. İttirelim hadi, ölsünler. 5 4. Hadi. Kim? Ya. Oyun berabere bitti ya.
Abi yeşil ışık gelince yeşil dur.
Arkadaşlar tekrar oynayacağız şimdi. Şimdi şöyle.
Yanına geleceğim.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi hadi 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 hadi. Hadi gidin lan hadi. Gitmem gerekiyor, gitmem gerekiyor arkadaşlar. Orta çizgiyi geçmemem gerekiyor. Hadi gittirelim, gittirelim. Onları yeneceğiz arkadaşlar. Kardeşimden öğrendim bunları.
Böyle bas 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 bas. Bas bas bas. Bas bas bas. Bas bas bas. Hadi yeniliyorlar. Hadi öyle yenilirsiniz işte. Hadi. Hadi bay bay. Biz yendik. Yes be. Hadi. Bakalım.
Anladın değil mi?
Arkadaşlar 19 abone olmuşuz. 20 abone. Arkadaşlar şimdi yeni oyunumuza geçiyoruz. 404 4400 oyun 4400 para birikti. Şimdi yeni oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle, ha tamam dur. Atamaz inşallah. Atamaz inşallah. <laughs> Enayi. Şimdi arkadaşlar hadi top gelsin. Ya nasıl? Dur. Dur dur tamam. Ya çözdüm çözdüm tamam okey. Çözdüm. O nasıl böyle uçuyor? Hayır ya. Ben öldüm. Arkadaşlar bir tur daha oynayacağım. Öf ya. Hadi bir tur daha oynayalım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yenmemiz gerekiyor. Hiç oynamadığım için. Ya hadi hadi yes be. Şimdi arkadaşlar o da attı, o da attı, dur. O da attı. Hadi yes. Atamaz atamaz. Yes yes. Evet yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Hadi. Evet yendik. Ölüyor ölüyor. Hadi öl. Haha. Öldü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Paramız artıyor. 5900 olmuşuz. Şimdi gidelim yeni oyunumuza. Yeni oyunumuz can atlama. Cam atlama. Nasıl? Nasıl? Hocam tamam. Sen at. Ha ha ha. Hop. Hadi atla. Atla be. He.
Bir daha. Bir daha.
Bir daha. Abi. Ya var ya. Şimdi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir daha oynayacağız. Nasıl bu? Bu nasıl? Nasıl? Birisi geçsin şuradan. Tamam öldüm. Şöyle. Geçelim. Geç. Okey. Tamam. Oha. Atla.
Atla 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 hadi. Wow! Ya var ya ya. Tam az kalmıştı ya. Neyse şimdi hadi bakayım. Sus. Hasan sessiz ol. Öldü. Ya beni niye açıklıyorsun? Ya niye beni açıklıyorsun ya? Bir tur daha ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Atlayın. Atlayın hadi, ben gideceğim hadi. Atladım. Evet doğru atladım. Enayi ya. Tam bir enayi. Şimdi şuradan atladık mı tamam. <laughs> Enayi. Şimdi şuradan atladık mı? Atla be. Hadi atla. Enayi seni. Hadi atla. Atla. Hop. Birisi gelsin buraya. Ya buraya. 58 numara gel. Atla. Nereye? Geber. Hadi bakayım gidelim. Hepsi öldü. Ölsünler. Biz hemen yeneriz zaten. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Bum bum.
Şimdi kaç TL'miz?
Alo. Alo. Alo kutu
8700 TL'miz. Abim abone istesene.
la.
Hı hı, iste. Arkadaşlar abone olun de. Hadi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam. Arkadaşlar Asel'e abone olmayı unutmayın. Yani bana. Gel buraya, gel buraya. Geber. Geber. Seni ben öldürmek istiyorum. Benim canım 100. Gelin buraya. Ben ölmem hiç. Benim canım 100. Ölün. Bu ne? Evet. Bitirdim onları.
Evet.
Hepsini geberttim. Asel hepsini öldürdük abim. Arkadaşlar Thanos ile sevgilisi dans ediyordu. Arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Oo, bütün paralar benim. Bütün paralar benim. Ne oluyor lan? <laughs> Dansa bak. Şimdi arkadaşlar buradan ikinci sezona geçelim. Player olalım. Oyuncu olalım. Şimdi
Sıfır para.
hadi bakayım. 456 numarayım hala. Şimdi oyunumuza girelim. Hangi oyun? Hangi oyun? Hangi oyun? Evet bu oyun.
Aa, çok kolay.
Bakayım hangisi bana gelecek. Dakşi inşallah bana gelmez.
Evet.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Böyle reklam atlayalım. Evet arkadaşlar bunlar koşuyor. Bakayım bana ne gelecek. Aslında nasıl bağırıyorlar?
Vah, vah diye bağırıyorlar.
<laughs> Öyle nasıl var? Bende mi? Bu ne?
Tamam, yendik arkadaşlar. Koşturalım. Koş.
Koştur.
Koş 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 koş.
At.
Adamların elinde var ya. Adamların elinde bazuka var. Şimdi şöyle. Lan.
At.
<laughs> Dur ya. Aa, zamanım kalmıyor. Ya nasıl?
At. Hadi hadi.
Hadi gel.
At.
Yes.
Adamsın be.
2 saniye kala attım ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hadi ya. Bu reklamlar da çok. Hemen koşalım. Koşalım.
Çok kasıyor değil mi?
Evet. Şimdi ne geliyor? Gelelim hemen.
Kumbar oluyor.
Adamların elinde bazuka var.
Kumbar.
Aa. Dakshi.
Ya.
Pew.
Şu şey var ya yuvarlak.
Biliyorum. Biliyorum. Hadi. Nasıl ya?
O yuvarlağı atmaya
Dakshi. Dakshi. Hadi. Ya nasıl? Yenemedik arkadaşlar. Ölüyoruz. Evet, öldük.
çalışıyorum.
Arkadaşlar bir daha oynayacağız şimdi. Şimdi bir daha oynayacağız. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hadi bakayım. Yemeye çalışacağız. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Şimdi başlayalım. Koşalım hemen, koşalım. Ayaklara bak, ayaklara bak. Şimdi arkadaşlar ben de. Böyle ben de. Öyle. Şöyle. Tamam.
Şöyle.
Arkadaşlar yendik. Koş. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu ne ya? Hadi geçeyim. Allah Allah.
Benim.
Şimdi. Aslında like da iste. Arkadaşlar like atın de.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.
Tamam. İster arkadaşlar. Ne olur abone olun. Hadi. Ya.
Oo, az kalmıştı.
Hadi hadi hadi. Hadi. Yes be.
Aa, yes be.
Hadi koşalım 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 koşalım. Tipe bak, tipe bak. Tiplere bak.
Abi şunu tanıdın mı şey ya?
Aman bal kabağı kafa. Bu ne? Bu nasıl kafa? Şimdi Dakşı oynuyoruz.
Bal. Tam ortasında şu
Dakşı. Dakşı. Hadi. Hadi be.
oldu.
Döndü döndü, tamam. Arkadaşlar şimdi koşmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Koşturuyoruz. Başka seviye yok mu ya? Bitiyor mu hemen?
He ya. Var var, başka seviye var. Yok bu.
Ya bundan sonra var mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi yenelim bu oyunu da öbür oyuna geçelim arkadaşlar. Evet, dans ediyorlar bizimkiler.
Oo. 1400'ümüz birikmiş. Şimdi oyuna gidelim. Arkadaşlar bu benim bakın. Şimdi gidelim. Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Aha.
Aha.
Şey ata bineceğiz değil mi burada Asel?
Aha. Evet.
Tamam. Hadi dugune dengece. Bu ne? Sus sus ya. Bu ne? Bin. Bin ata bin. Bindim. Asel bir şey diyeceğim. Bu nasıl şarkı? Böyle şarkı yoktu ki. Dugune dengece böyle şarkı vardı.
Ama değişti.
Bu ne? Asel sus ya. Lan çık. Çık, nasıl çıkıyor? Nasıl çıkıyor? Bu ne? Dugune dengece. Burada Thanos ile sevgilisi dans ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Havada kalmışlar bunlar. Bir tane kalmış. Ben bineceğim. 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 Oh be. Geber. Hadi öl. Öl balkabağı kafa. Evet ben yedim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi kaç TL birikmiş? 2900 birikmiş. Şimdi oyunumuza girelim. Şöyle gidelim. Tamam girdik. Aa, Squid Game oyunu. Yine mi?
Aha.
Green light. Mac ne red ne nasıldı? Green light.
Okula koçi diyordu ama.
Red light. Ha, red light. Red light.
Abi okula koçi diyordu.
Green light. Red light. Abim bu Amerika değişi. Red light. Green light. Lan! Ya ben döndü zannettim. Bir daha oynayak. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya hadi ya gel de. Şimdi arkadaşlar 456 numarayım. Şimdi arkadaşlar green light. Red light. Hocam.
Hı.
Red light. Green light. Green light. Green light. Red light. Bebeğe de değişmişler. Green light. 331 numara.
Okula koçi diyordu. Okula koçi diyordu.
Red light. Red light.
Okula koçi diyordu.
Green light.
Dur.
Yendim. Tam zamanında yendim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi paramız artıyor.
Evet yani şöyle. Oha çok iyi.
Hala çok kişi var ikinci sezonda. Şöyle üstünden atlayalım. Bir numara frontman.
2 mi 0 mı? 4 mü?
Frontman oyunu.
3. Aha savaşacağım böyle adamlar var ya.
Bu ne? Ha.
Al bir tanesi.
Hocam şuna ver. Böyle ben bunları bir döveyim. Geberin. Benim canım var değil mi? Çok canım var benim. Geber. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber. Şimdi tamam öldüm. Ya bak git.
Vuramıyorum ki.
Git. Git. İkinizi de öldürürüm bak. Girin. Girin öldürün. Ölün. Ya bu ne? Ben. Lan geber geber. Evet. Yine ben mi yendim? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Reklam atla. Ya yeter bak. Sevmiyorum işte. Tamam arkadaşlar. Bu ne? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
50.009.
Yeni oyunumuza girelim. Hadi girelim.
To.
Girelim de eğlenelim.
Tutuk.
Eğlenelim de girelim.
Aha.
Bu ne?
Buralara basacaksın, kaçacaksın.
Ha tamam. Okey. Kolay. Kolay. Ne?
Kaç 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 kaç.
Ha, tamam tamam.
Kaç bloklardan kaç.
Bir şey diyeceğim.
Hı. Hı.
Burada durmaya çalışacağız değil mi?
Hı hı. Hı.
İkinciye geldim. İkinciye geldim. Yener miyim sence? En üstte olan var mı? Evet ben yedim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ya hadi reklam at lan. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz da. Ne oldu? Oyuna ne oldu? Bir şey diyeceğim, oyuna ne oldu?
Şey yaptın ya o yüzden.
Oyun dondu.
Şey yaptın ya o yüzden dondu.
Ne yaptım?
Sen yendin ya ilk önce.
Evet ben yendim. Niye?
Ara sonra da öyle hareket edeyim derken şu taraftan gitti gitti. Öyle dondu.
Arkadaşlar 2 dakika bekleteceğim sizi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da. Şey diyeceğim, bu ilk baştan mı başladı lan acaba?
Bakalım.
Ha şeyde bak. Aa, en sevdiğim oyun.
Arkadaşlar bu ne?
En sevdiğim oyun.
Ha öbür turu yendik ya, buraya geldi herhalde. Neyse. Tamam şimdi.
Abi şeylere tırmanacağız.
Tamam biliyorum abim. Burayı da bilmezsem yani.
Oha.
Nasıl tırmandım lan? Ne yapıyoruz?
Şeye. Heh.
Füzeden uçacağız mı?
Ortasına git.
Uçacağız.
Uçma sakın uçma. Lavlar geliyor. Yerden yüksek ya.
Hadi uçalım.
Abi dur, ettirmeyin ya abimi.
Siz ölün bir. Var ya. Ya bunlar beni ittiriyor ya. Çok kötüler. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Aa ben ne ara yendim? Ben ne ara yendim? Neyse.
Ne ara yendin lan?
Arkadaşlar şimdi yendim de. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi 20 abone olalım arkadaşlar.
Bu güle güle arkadaşlar.